Karpuz bedava, gel.
Tepkilerini en olmayacak şekilde göstermişler, tonlarca karpuzu yere atıp parçalamışlardı. Ticaret Bakanlığı harekete geçti. O iki üreticiye rekor ceza geliyor.
Al, al karpuzu.
Bu görüntüler Sakarya Geyve'de kaydedilmişti. Toptancı alımdan son anda vazgeçince iki üretici çok sinirlenmiş, adeta kendilerini kaybetmişlerdi.
Evet, karpuz bedava, gel.
Son günlerde üretici tarlada karpuzun fiyatından memnun değil. Pek çok üretici kazanamadığı için dertli. Ama o iki kişinin yaptığı tepkileri de beraberinde getirmişti.
Al, al karpuzu.
Karpuzları parçalayan iki üretici öfkeyle hareket ettik, pişmanız deseler de haklarında işlem başlatıldı. Ticaret Bakanlığı tarım ürünlerinin ziyan edilmesine, kamu vicdanını yaralayan bu görüntülerin tekrarına müsamaha göstermeyeceğiz dedi.
Evet, karpuz bedava, gel.
İki üreticinin dosyaları kişi başına bir milyon dört yüz bin lirayla on yedi milyon iki yüz bin lira arasında değişen idari para cezalarının değerlendirilmesi için Haksız Fiyat Değerlendirme Kurulu'na sevk edildi.